Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin on beş model Comfortline Golf yedi. Yeni tip çerçevesiz kararan dikiz ayna aldık AliExpress'ten. Bugün montajını yaptım. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Sizlere de bir video çekeyim dedim. Bakın. Şu anda kapattım. Yavaş yavaş aydınlanacak. Şuraya da bir bant koydum hatta arkasına. Şimdi bakın. Bakın yavaş yavaş aydınlanıyor. Görüyorsunuz. Evet. Farka bakın. Yavaş yavaş aydınlanıyor. Şimdi bakın. Tekrardan kontağı açıyorum. Bakın. Kontağı açtım şimdi. Bak nasıl kararmaya başladı. Detaylı bir şekilde montajını yaptım. Hayırlı olsun. Tavsiye ederim.